Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına ben niyetlendim. Siz yüreğinizdeki, gönlünüzden geçirdiğiniz konunuza odaklanın bakalım. Neler söyleyecek bize fincanımız? Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de ben bütün pozitif enerjimi arkadaşlar niyetlenerek kapatıyorum. Siz de uyanı alın. Uymayanı şöyle evrene gönderin. Neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra şöyle gördüklerimi ben sizlerle de paylaşacağım. Neler söyler bize fincanımız. Bütünün hayrına olsun, bir yolumuz var. Para konusuyla alakalı tıkandı dediğiniz konunun açılacağını ee, ve de bir yolunuzun, niyetinizin gerçekleşeceğini müjdeledi burası bize. Keza aynı yolu daha önce denemiş ama tıkandığı için gidememişsiniz şeklinde bir enerji alıyorum. Şimdi ayna dediğim kısımla yorumlamaya başlıyorum arkadaşlar. İlk kez katılacak arkadaşlarıma da açıklama yapıyorum. bir, iki, üç kişi konuşuyor ve bu üç kişinin arada bir aracı olduğunu görüyoruz. Sağda solda iki insan var. Aracılıklı bir iş, bir konuşma, küslerin barışması gibi. Sanki böyle alınan haber sonrasında iki tarafı ortak noktada buluşturmak gibi. Ama siz sanki bu konuyla alakalı biraz ne diyelim... E, belki tutarsız, belki kararsız, belki karışıksınız. Çünkü arka tarafta çok net bazı söylemler var bu konuyla ilgili. Hani ciddi anlamda yüreğiniz çil çil pul pul olmuş ve de bu işte karar veremeyeceğiniz bir süreçten geçip de aracı olan kişiyle ortak noktada buluşmayı denemişsiniz arkadaşlar. İki kol görüyorum. Böyle cinali gibi incelmiş olduğunuz bir konuda. Yani aslında umudunuzun yitirdiği bir noktada sağlı sollu iki kolu kaldırmışsınız. Bunun anlamı e, kendiniz güçsüzseniz dahi iki konuyla alakalı ciddi anlamda bir mücadeleye devam ettiğinizi görüyoruz burada. O kadar çok net büyük bir kısmet size doğru geliyor ki ama siz çok emin olamıyorsunuz. Yani oltaya bir kaplumbağa tutulmuş. Oltaya kaplumbağanın gelmesi bir planınızın işleyeceği ama ağır işleyeceği anlamına gelir. Kaplumbağa büyük, yani bu aslında büyük bir para geç, geçecek elinize. Ya da kurduğunuz bu işte güzel kazanımlarınız olabilir. Çok net iyi bir insandır aslında o tanıştığınız insan. Yani burada işin kısmetli kısmına doğru gidiyor olduğunuzu söyleyebilirim açıkçası. Şimdi son bir ayı çok net kafa karışıklığı ve maddi zorluklarla geçirmişsiniz gibi. Maddi zorluklar diyorum, sanki bir kişi hasta böyle kucağınızda taşıyorsunuz ve arkanızdaki bu bilinmezlik sizin Belki hastalıkla alakalı bir para harcamanız gerekmiş olabilir ya da birisinin sağladığı bir maddi kaybı siz sırtlanmışsınız. Çünkü parasal bir sırta alınan karışıklık var. Keza ayağınız da diğer maddiyata bağlı. Yani ayaklar bir borca saplı, ben bunu nasıl ödeyeceğim derken öte yandan kucağınıza aldığınız bir kişinin de bir maddi süreci olmuş diyebilirim burada. İki iyiye bölmüşsünüz zaten para kapınızı da. Hani bunun anlamı e, şu diyebilirim açıkçası. Hmm, kesinlikle önce birini sonra birini halletmem lazım dediğiniz ve de birisinden gelecek olan haberle halledeceksiniz diyor. Önce parasal konuyla alakalı bir haberinizi bekleyeceksiniz. Yani haber beklentisindesiniz ya da keza çok net tertemiz de gelecek o haber. E, çünkü önünüzü şurada on beş gün sürecinizi çok net aşmışsınız. Yani açılan artık sadece bekleme sürecinde olduğunuzu görüyorum burada. Hani e, haber geldi, en azından ayın üçünde beşinde şunu halledeceğim dediğiniz bir süreciniz var. Yani ikiye böldüğünüz için bir para konusuyla alakalı en azından bir plana sahipsiniz diyebilirim. Şurada iki kişi kafa kafaya konuştuğu bir süreç var. Çok net birisinin kafası böyle e, <laughs> kafasında uzattığı bazı şeyleri şey yapıyor. Yani kafasının etrafı silik düşüncelerle kaplamış. Bu da her türlü ihtimali kendi kafasından düşünüp yoğun bir şekilde yoruyor kendini demek anlamına gelir. Ve de zaten birisiyle net sarılmış durumdasınız ki onun da üstünde kalp çıkmış. Sizi seven bir insandan güzel destekleriniz olacak. Özellikle bana kalsa Kasım'ın onu gibi bazı olaylarda net sonuçlar bulacaksınız arkadaşlar. Şimdi ikinci parasal konuyu biraz aşağıya kaldığı için aileyi etkileyen bir durum olduğunu düşünmekteyim. İkiye tek biri var burada. Totalde üç kişi görsem de iki kişinin hemfikir olduğu, birisinin ise onlar gibi düşünmediği bir konuda. İkinci hamleniz bu. Aileye daha çok yakın olduğu için aile bireyleriyle bağlantılı olabileceğini düşünmekteyim. Siz önceliği kendinizin halledeceği bir para meselesiyle birisinden gelen güzel kalpten gelen destekle ayın onundan sonra yolunuzu açmış olursunuz diyebilirim. Ama bu aile meselesi çok daha karışık olan, zaten özellikle onu ötelediğiniz bir süreçmiş gibi çıkmış. Şimdi Kasım'ın onundan sonra bol konuşmalar olacak arkadaşlar. Şöyle bir tane kart seçmek istiyorum. Hatta iki tane geldi. Onu da yorumlarım. Şimdi birincisi erkekten gelen bir teklif var. Bunu tamamen kendi işinizle alakalı olan kısımda. Ama bu aileden gelen konuyla ilgili bol emek gerekiyor diyor.
Emek verdiğiniz konularla bağlantılı olacak arkadaşlar. A harfi ve bir soru işareti görmekteyim. E, birini çok böyle hani anneler bebeklerini kaşıkla beslerler ya böyle. Birine elinizle bir şeyler veriyorsunuz siz. Yani bu karışıklık ailenizi ilgilendiren konuda bir sürü fikirlerin dolaşacağı, sizi çok net etkiler. Sizin burada tavsiyem soyutlanın. Yani her düşünceye he derseniz burada yürütemezsiniz. Önü e, aydınlık değil diyor. Kasım ayının onundan sonrasındaki sonuna kadar süreçte belki biraz söyleyene bakmak lazım. Hani ne dedi diye. Öyle bir kabaca bir laf var ama lafa bakarım ben laf mı diye hesabı. Dolayısıyla hesaplaşma dürtülerinizin devam ettiğini görüyorum. Hani ee, burada mahkeme demem ama haksızlığa uğradığınız bazı konuda konuşmalar devam edecek. Yani birisinin özellikle zarar görmemesi için çok mücadele edeceğiniz bir süreçten bahsetmekte. Yarım gördüğüm yan duran hayalet yüzler var. Hani çok fazla söylemler olabilir burada açıkçası. Bir de siz sanki böyle motosikleti almışsınız da hızlıca bir yere gidiyormuşsunuz gibi çıkmış. Hani bu süreç bitsin de ben de yoluma bakayım diyebilirsiniz ki bu Aralık ayını gösteriyor. İşin özü yirmi gün belki ailenizle karışık bir dönem geçirseniz de artık kendi hayatım değil deyip soyutlaşmak lazım belki. Hani bana ne diyemiyoruz belki bazı durumlarda ama çok da bireysel sizin e, süreciniz değil açıkçası. Sadece tek başınıza siz mi mücadele etmelisiniz bir düşünmek lazım. Keza bu mesela zenginlik kartıdır, miras kartıdır. Aileden aktarımı olan bir parasal süreç anlamına gelir. Bana kalsa Kasım'da siz ailenizin de etkilendiği bir para mücadelesi içerisinde olacaksınız. İlki sizin için daha bireysel bir durum. O yüzden ilki daha temiz. Yani işe başlarsın, terfi alırsın, işte borcun vardır, bireysel dönmüştürler hani gibi böyle ama ikincisi biraz daha karışık. Ne kadar az etkilenirseniz yani soyutlarsanız belki o kadar adınıza hayırlı diyebilirim. Burnu uzayan bir insan var, Pinokyo misali. Net ben burada yalancı hissine kapılırım. Ee, özellikle zaten kafanızı siz kapatmış olacaksınız. Bir nevi koruma gibi branda geçirmiş kafanıza, sanki böyle bir şemsiye açmışsınız. Aman artık daha fazla etkilenmeyeyim diye. En doğru davranış söyleyeyim size. Şu branda sizi koruyacak gerçekten. Şimdi yan duran ve burnu uzamış arkadaş sizin yakınınızda duran. Yani atma ziya dersiniz. Yani çok dikkate almayacağınız bir şey. Şimdi bak ben bunu böyle yaptıkça buraya doğru, bunu böyle yaptıkça buraya doğru yapmama rağmen ki hani dökülmüş bir, akmış bir enerji. Bu sizin yüreğinizde kalan aslında şey hali. Hani bugün iyiyim ama yarın işte bir, bugün takmıyorum ya ama yarın çok taktım ben buna ya dediğiniz bir e, dengesiz bir ruh halinizi ifade eder. Bu dengesizlik de bazen üzülüp bazen de Aşacağım ben bunu, gücü var bende düşünceniz açıkçası. Şimdi burada çok net kumru çift çıkmış. Ben bunu aşk olarak değerlendiririm ama e, bu aşk ölüm kartı çıktı. Zaten sen bu döngüyü atlattıktan sonra Aralık ayı itibariyle kendine yepyeni bir döngü içerisine gireceksin. O net. Hatta burada gaga gagaya verdiğin kumru olarak gördüğüm bir çift var. Belki sadece oğlunla yaşıyorsundur, belki kızınla yaşıyorsundur, evlisindir, bekarsındır. Hani işte eşim öldü benim diye yorumlar geliyor. Buna bu, bu sebeple açıklama yapıyorum. Hayat yoldaşı çıkacak belki, kardeş, arkadaşın olarak olacak. Belki karşılaşacaksın bununla. Hani bunun bir garantisi. Hani ikinci bahar niye yaşamayasın ki? Yaşın kaç olursa olsun. Yani burada belki de en yakın dostun olacak senin ama sen aralığın sonu itibariyle artık yeni bir ölüm kartının da verdiği ki burada gördüğüm enerjiyle beraber aşacaksın, biliyor musun? Arkanda bırakacaksın diyor bu fincan sizlere. O kumru haliniz belki de en samimi dostunuz olacak. Belki de partneriniz olacak. Benim hayatımda kimse yok diyenler ya da ne zaman bulurum ben partner diyenler Aralık sonu itibariyle biriyle köklenecekmişsiniz gibi çıkmışsınız. Bakın şimdi çok da net vermiş. Sen genel anlamda konuşulmaya müsait bir yapım var. Neden? Aşmışsın, güçlüsün, birçok şeyi geride bırakabiliyorsun ve insanlar bunu yapacak güce sahip olmadıkları için ya sana bir mana buluyorlar ya da bir arkandan konuşulacak. Takdir ederler mi? Ederler ama bu sende yıldızın da hele düşükse bir baş ağrısı olur. İki gün işlerin iyidir, üçüncü gün kötü olursun. Bir gün çok alakasız sakarlıklarla karşılaşırsın. Yani burada konuşulma enerjim var ama özellikle yine partner bölümüne baktığımda bak bariz derecede birisiyle karşılıklısın. Sen istesen de istemesen de senin hayatına biri girecek zaten. İşte o gördüğüm Aralık sonundaki partner çift enerjisi belki tam olarak buydu arkadaşlar. Demem o ki evet, hayatınıza bir arkadaş yoldaşla beraber devam edersiniz. Çok net sonsuzluk döngüsü çıkmış. Hani artık kök salmak istemek gibi, artık yeter öylesine ilişkilerden bir ciddi ilişkim olsun benim demişsiniz. Ya da diğer insanlara güvenmiyorum, ben oğlumla beraber artık kimseye bulaşmayacağım demişsiniz. Bir şekilde soyutlamışsınız kendinizi aslında burada. Bunu söylüyor burası bana arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gerçek var. İç tarafındaki kalabalığınız o kadar güzel ki ben tabii burada bir kart seçeceğim ama kademe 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 açtığınız bir merdiven basamağı sonrasında işte refah seviyen yükselmiş. Edindiğinin hayrını görürsün. Bereketli bir paran olur. İşte sen burada verdiğin tüm mücadelenin karşılığını almışsın. Zam almışsın, terfi almışsın, basamak basamak zorlukları geçmişsin. İşin mutfağından başladın belki ama aynı iş yerinde terfi alırsın. Yani farklı bir işe gitmekten ziyade Farklı bir yere tayinin çıktıdan ziyade var olan döngüde basamak atlayıp refaha ermek gösteriyor. Hani yüreğinin ortasındaki ayna dediğim kısım tertemiz, gerçekten maşallah diyebilirim. Hani bu da rahatladığım bir döngüye giriyorsun. Bence senin hayatına partner olarak da birisi net girecek diyebilirim. E, gözle çıkmış sonsuzluk ifadesi gibi. Yani sen zaten senin hayatında e, ki kişi beraberliğe döktüğün itibariyle birilerinin gözü kalıyor. Niye evlenmiş? Beş çocuk niye yapmış? Sekizi niye yapmamış? Yüz kere mi boşanmış? Vay efendim bekar mıymış? Ne kırkına gelmiş hiç mi evlenmemiş? Derler, mişler mışlar var burada. Derler de derler. Milletin ağzını ne yapıyoruz? Dikkate almıyoruz. Kapayın kulakları, bakın huzurunuza arkadaşlar. Çünkü önü açık bir ilişkiye başlamak üzeresiniz. Bana kalsa e, yoksa hayatınızda partneriniz yeni girecektir. Varsa da zaten var olan sorunları aşmışsınız. Artık bundan sonra karada ölüm yok bana dediğiniz bir döngüye girersiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle basamakları aştığınız ve bolluğa erdiğiniz işinizle ilgili bir kart seçmek istiyorum. Şöyle yapalım bak, dünya kartı çıktı. Anlamı sen zorlu günler geçirdin, e, yani yuvarlandın, düştün, evet sıkıntılar yaşadın ama sonuç olarak bugün edindiğin yerinden memnun kalacaksın. Eşit duygu, mantık, maddi, manevi duyguların eşitlenmiş ve halimden memnunum dediğim bir döngü seni bekliyor. Önü açık bir fal enerjisini sevdim. Yüreğinin içi ayna dediğim kısımda bak, hakkını yiyenlerin, seni aldatanların, senin ciddi anlamda e, malına, mülküne, rızkına gözü olan insanları geride bırakmış, rahatlamışsın. Her şekilde hakkını yiyen insanlarla mücadele ettin. Yani haksızlığa uğradığın döngü bitiyor. Aşk olarak baktığımda da hani bugün eyvah mış mışlara takılırsan depresyona da girersin, mutsuz da bakarsın, keyifsiz de olursun. Ben bir kart daha seçeceğim arkadaşlar açıkçası. Evet, kalp kırgınlıklarım var ama kesinlikle gelecekten ümidi olan bir ilişki içerisindesin. Ana kart bu bence de. Çünkü evet, burası tam olarak şunları anlatıyor arkadaşlar. Kalbin kırgın, işte mışlar mışlar var, kafayı takarsan eyvah yani. Sen umutlu olman lazım ki, ümidini gelecekten kesmemen lazım ki bu ilişki sana güzellikler vaat edebilsin. E, nitekim de evet vaat edecek. Sen bugünü de aşacaksın. Şöyle yaparsam ben bunu önümüzdeki süreç için önünüzün aydınlandığını siz de net bir şekilde görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her birinize tek tek. Enerjinize sağlık. İyi ki sizler de varsınız ki ben sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam edebiliyorum. O yüzden benim için tüm yorumlarınız, dönüşleriniz de elbette ki çok kıymetli. Ee, şunu söylemek istiyorum. Elbette ki on dört dakika on beş dakikayla ben böyle çözüm versem mümkün değil, haşa. O yüzden e, sizlere buradaki konuşmadaki tavsiyelerim, elbette ki canınızı yakanlar var. Olmaz mı? Hayat mücadelemiz, sınavlarımız her birimizin başka. Ama beddua edersen çok da bir fayda ede- göremezsin. Ağzını negatif alıştırırsın.
Üstüne üstlük şey yaparsın. Her gün hatırladığın için o öfkeyi sürekli negatif bir enerjiye boğulursun. İlahi adalet evrende öyle bir tecelli ediyor ki er geç sen de duyacaksın ama er ama geç bir şekilde senin önüne sana bunu yapan kişinin de neler yaşadığı gelecektir arkadaşlar. Göreceksinizdir. O yüzden teslim edin ilahi e, güce, evrene. E, umutsuz olmamanızı öneriyorum. Çünkü eyvah dediğiniz noktada öyle bir kapılar açılıyor ki şer sanıyoruz ama sonu hayır olabiliyor. O yüzden siz umudunuzu yitirmeyin. E, her şerden bir hayır gelir. Bunu bize yarınlar gösterir. Umutsuzluk sizi dibe çekecektir. Kendinize bunu yapmayın. Keza sağlığınız yerindeyse hani bütün hastalarımıza bolca şifalar diliyorum arkadaşlar. Sağlığınız yerindeyse bugünkü sıkıntılarınızı da aşacaksınız. Bu kadar güçlüsünüz çünkü geçmiştekileri nasıl aşabildiyseniz bunu da aşacaksınız. Sadece kendinize bunu hatırlatmaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Her zaman böyle düşünüyorum. O yüzden neler atlattık ki biliyoruz hep beraber, ülkece zor günlerdi. Başta sağlığımız yerinde olsun, gerisini biz hallederiz deyip ne kadar güçlü olduğumuzu hatırlamaya ihtiyacımız var. Bunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hep söylüyorum. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Dolunay etkisindeyiz. Bitişler yaşayacağız, kayıplar yaşayacağız belki. Çürük yapılar hayatımızdan çıkacak bir şekilde. Ama bütün dileklerinizi yeni aylarda yapın, dileyin ve harekete geçin derim. Ee, gerçekten tüm pozitif enerjinizi negatife çevirmeden güzellikler diliyorum adınıza. Herkes kalbinin ekmeğini yesin her şeyden önce. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.